Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Tekrardan bir Battlefield 6 videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz dün oyuna ücretsiz Battle Royale geldi. Herkes şu anda oyunu indirip oynayabiliyor. Yani Battle Royale fanıysanız ve bunu denemediyseniz inanılmaz keyifli. Zaten şurada da bakın Redsec diye geçiyor. Bunu EA App'ten, Steam'den, Xbox'tan vesaire gibi her yerden indirip oynayabiliyorsunuz. Biz de dün Mirliva ile oynadık. Hatta birinci de olduk. Çok keyifli maçtı. Bilmeyen arkadaşları duyurmak istedim. Bunun dışında videonun başlığından da gördüğünüz üzere şöyle size göstereyim silahlarımı. Bakın bütün AR'leri fullledim. Yani en iyi build'ları var burada benim için. Carbine'ları da fullledim en iyi şekilde. SMG'ler de full. Yani hem Battle Royale tarafında hem de multiplayer tarafında yeni sezon için silahlarımın build'larını paylaşacağım. 21 silah olması lazım. Her akşam YouTube üstünden canlı yayın yapıyorum. Akşam 7-8 gibi yayında oluyorum. Öğretici şekilde Battlefield 6 oynuyorum. Hem Battle Royale tarafında hem de multiplayer tarafında olacağım bundan sonra. Hepinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Videonun genel mantığı şöyle olacak. Bütün silahların tek tek build'larını göstereceğim. Sonrasında ise işte poligonda atış yaparak ne kadar iyi gittiğini göstermeye çalışacağım size. İlk silahımız M433. Şuradan hızlı hızlı gösteriyorum. Break takılı, Extended, Vertical, 30'luk, Green Laser ve Scope takılı. Tabi siz bunları dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Benimkisi en iyi diye bir tabii ki iddiam yok. Nasıl rahat ederseniz onunla oynayın. Yani M433 biraz daha close combat bir silah. Yani yakında çok güçlü ama orta mesafelerde çok zayıf kalıyor. Mesela şurası 50 metre. Buraya net burst atın. Oraya full spray gitmiyor ve çok dağıtıyor zaten. Ve tavsiyem burst atarak adamları yarmaya çalışabilirsiniz. Bir sonraki silahımız B36. Bu da çok güçlü bir silah. Şiddetle tavsiye ediyorum. Build'ım da iyi oldu bence. Break takılı 10 puanlık. Heavy Extended 10. Stubby 45. Bayağı işe yarıyor bu. 36'lık şarjör ve scope. Bakın görüyor musunuz? Sadece şunun ipliğine bakın. Hiç zorlanmıyorum. Muazzam. Yani bunu şu 100 metreye falan bile deneyebilirim. Çok temiz atıyor. Yani bu silah benim sevdiğim silahlardan bir tanesi. Favorim olmasa da çok temiz atıyor gerçekten. Bakın full spray. Son bir mermiyi daha harcayalım. Çok iyi silah. Evet, geldik ortalama bir yarma makinesine. En iyisi değil ama güzel, fena değil. Hemen göstereyim. Sor bu arada. 10'luk muzzle brake, 10'luk heavy, 35 stubby, 36'lık şarjör. Hollow point taktım, bakın bu headshot çarpanını çok arttırıyor. Görüyor musunuz? Yani adama headshot attığınızda inanılmaz fazla vuruyorsunuz. Ya bu biraz daha böyle açı tutmalık bir silah. Close combat'lerde çok iş yapamazsınız. O yüzden bakın görüyor musunuz? Bak full spray. Full spray ve inanılmaz dümdüz atıyor. Bak hiç kendimi şu anda zorlamıyorum. Bak 100 metreye full spray. Çok iyi. Hani biraz daha açı tutayım veya işte ne bileyim Battle Royale oynarken çatılarda yatayım edeyim diyorsanız zaten silah çok vuruyor. Bayağı fark yaratırsınız. Son bir kere daha deniyorum. Bakın full spray muazzam.
Ve oyunun açık ara en güçlü yarma makinelerinden bir tanesi karşınızda. Uzman çavuş silahı G3. Muazzam bir şey. Hemen size build'ını göstereyim, kendi yaptığım. 10'luk break takılı, Extended 15, Stabi 45'lik takılı, 20'lik şarjör ve 2.5x scope. Bakın scope açma hızına bakın. Yani bu muazzam bir şey ve hiç tepmiyor neredeyse, bakın. Yani çok güçlü. İnanılmaz güçlü. 100 metreye bununla zorlanmadan bakın 4 atıyor. 100 metreye 4 atan bir silahtan bahsediyorum size. O kadar güçlü ki yani yakında da fazla vuruyor. Şiddetle tavsiyem bunu, çoğu insan şu anda hani yavaş falan diye sevmiyor ama oynayın, bana hak vereceksiniz. Muazzam bir şey. Geldik oyunun en bozuk silahına, TR7. Buna olabildiğince bütün kontrolleri taktım. Çünkü çok tepiyor. Oyunun en çok tepen silahı bu. Ona rağmen hala çok tepiyor ama çok vuruyor. Size kalmış, bakabilirsiniz. Break takılı, Light 20'lik, Stabi 45 ve Basic. Bakın yani scope takamadım. Tepmeleri durdurmak adına scope bile takamadım. O kadar çok tepiyor. Ama çok da vuruyor işte. Ya bununla tavsiyem, bakın nasıl tepiyor. Bununla tavsiyem yakında oynayacaksın abi. Hiç böyle uzağa atmayacaksın. Yakında bu arada fight kaybetmiyor. Çok güçlü. Ama işte bakın 50 metre atarken bile ne kadar tepiyor. Ve yani oyundaki bütün tepmeyi engelleyen attachment'ları takmama rağmen, eklentileri takmama rağmen çok tepiyor. 100 metre çok zor. O da bakın 4 atıyor 100 metreye. Çok güçlü silah. Ama işte bunu oynayacağına git G3 oyna, anladın mı? Hem tepmiyor hem de mis gibi silah. Geldik açık ara benim için oyunun en güçlü silahına, Kord silahı. Zaten bu BF4'te AX silahıydı biliyorsunuz. Yani bayılacaksınız. Bakın yaptığım build'ı da size göstereyim. Beğenmeyene bir tatlı ısmarlarım, o kadar diyeyim size. Çok güzel oldu çünkü silah. Break takılı onluk, heavy var. 45'lik stabi, 36'lık şarjör çünkü çok hızlı rate of fire var. Mermileri yiyor. Burada lightweight'i tercih ettim ve sight 1.75. Bu scope'lar size kalmış dediğim gibi. Yani istediğinizi takabilirsiniz. Ben 1.75 çok temiz geldi için onu kullanıyorum. Bakın. Görüyor musun? Görüyor musun? Bak. İp gibi atıyor ya. Sıfır zorlanma. Şuna bak. Şuna bak. Yani 100 metreye bile şuna bak. Hemen eritebiliyorsunuz. Çok güçlü. Benim açık ara şu anda oyunda en sevdiğim silah bu. Birebir de fight kaybetmiyor. O kadar güçlü ki. Yani birebir de ben fight kaybettiğimi neredeyse hatırlamıyorum. Aşırı güçlü. Muazzam bir şey. Hemen MVO'ya geçtim. Burada build'unu göstereyim. Break onlu takılı, Extended 15, Stabi 45, 36'lık şarjör ve scope dediğim gibi. Bu da fena değil. Yani iyi atıyor ama bunda sanki mermiler böyle hani bir sorun var ya, mermiler çok dağıtıyor diye. Bu silahta sanki biraz fazla dağıtıyor gibi hissediyorum. Attıklarım bazen gitmiyor gibi. Çözemedim. Bu silahta bir sıkıntı var ama yani yine de bakın hiç tepmeden vurabiliyorum herkese. Çok temiz.
37'lik şarjör de takılı ki daha fazla hedefi aynı anda vurabileyim diye. Bu da bayağı iş yapıyor. Ve geldik Assault sınıfının son silahına. Benim de Assault Rifle klaslarının içindeki en sevdiğim silahlardan bir tanesi L85. Bu çoğu insanda şu anda kilitli ama açtığınızda kullanın. Bayılacaksınız. Çok güzel. Hatta benim build'ı kesinlikle deneyin. Onluk Break, Extended, Stubby, 36'lık ve Scope. AR'lerde hepsinde olabildiğince aynı build'ı kullanmaya çalıştım. Çünkü en iyi verimi bu şekilde aldım. Bayağı build'ları denedim. Ama bence en OP'si böyle oldu. Çok işe yarıyor. Bakın, tam bir yarma makinesi. Bak. Sıfır tepme ya. Sıfır. Çok güçlü bu da. BF4'te falan da vardı. Çok temiz atıyor. Hemen bir şarjör daha boşaltalım. 50 metreye zaten full spray atabiliyorsun. Yani 100 metreye de biraz burst atman lazım. Full spray gitmiyor çünkü. Oyunun silah mekaniği yüzünden. Evet, geldik carbine'lara. AR'leri bitirdim, sıra carbine'larda. M4 ile başlıyorum. M4 oyunun en güçlü silahlarından bir tanesi bu arada. 2 level'da açılıyor. Eğer oyuna yeni başladıysanız ya da işte ne bileyim Battle Royale falan oynuyorsanız net bununla kendinizi geliştirebilirsiniz. Break 10'luk takılı, Extended 15, Vertical 35'lik takılı, 36'lık şarjör, Scope yine benim sevdiğim scope ve laser. Şimdi M4 de mesela AR'lerdeki M433'e çok benziyor. Yakında çok güçlü ama uzak mesafeye çok iyi atamıyor. Yani damage'ı az kalıyor. O yüzden de M4 ile oynuyorsanız biraz daha yakın orta mesafe odaklanın. Orta mesafe uzağa odaklanmayın, hayal kırıklığı yaşarsınız. Ama onun için de çok güçlü silah. Yani kesinlikle bir şey diyemiyorum. Bayağı geriyor. Bakın, görüyor musunuz? Uzak mesafeye hem tepiyor hem 17 falan vuruyor. Ama yakında tabii ki muazzam. M277'ye geldim. Hemen Modify'dan göstereyim size build'ımı. 20'lik break takılı, 15'lik extended, 45'lik stubby, 2.5x scope. Ya bu silah teptiği için mecbur biraz daha safe oynamalı yaptım. Yani kontrol ağırlıklı. Ama fena vuruyor bakın. Çok tepmiyor. Gayet temiz vuruyor. Bu hem yakın mesafe hem uzak mesafe için kullanabilirsiniz. 4 atıyor zaten 100 metredeki hedefe. Hop. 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 Bayağı güçlü bu da. AK-205'i kasmadım. Kötü silah. Yani ben oynamanızı tavsiye etmiyorum. Tamam, tepmiyor falan da. Yani 20 damage 720 rate of fire çok düşük. Tavsiye etmiyorum. Bence bunu hiç kullanmayın. M417'ye geldim. Tam bir bu da yarma makinesi. Hemen göstereyim size build'ını. 20'lik break. Extended 15. Vertical 35. Şarjörü 25'liğe taktım. 20'lik yetmiyor çünkü bunda. Bir de 3x scope taktım. Hemen hedefleri atalım şöyle. Ya bu da iyi de böyle sanki bazen fazla tepiyor gibi hissediyorum. Çözemedim silahı. Yani bu evet 100 metreye biraz daha az vuruyor mesela diğer silahlara göre. Ama full spray keyifli. Yani sesi falan da çok top. Yani kullanabilirsiniz. Deli gibi tavsiye ediyor muyum etmiyorum ama deneyin yani. Güzel silah.
Geldik benim oyunda çok sevdiğim silahlardan bir tanesine, GRT. Bu da aslında çok popüler bir silah değil ama çok güzel silah. Kesinlikle bunu da oynayın, bayılacaksınız. Break 20'lik, Extended 15, Vertical 35, 36'lık şarjör ve holo taktım. Ya yakın mesafede zaten bakın ip gibi atıyor. Gram tepmiyor. Zaten 50'den sonra biraz cozutturuyor ama olsun. Gayet temiz yani, bakın. İlk 50 metreye kadar sıfır efor. Bak görüyor musun? Sıfır tepme. Bu da böyle bir silah. Geldik QBZ'ye. Port'tan sonra oyundaki bana göre en güçlü silahlardan bir tanesi. Aşırı OP. Hemen size build'ını da göstereyim hızlıca. Muazzam bir şey, bayılacaksınız. Burada Extended 15'lik takılı, 45'lik stabi, 36'lık şarjör. Scope size kalmış yine dediğim gibi ve Green Laser takılı. Şöyle bakın şimdi. Bak görüyor musun? Sıfır tepme. Muazzam bir şey ya. Ve Rate of Fire'da da yüksek olduğu için yani birebir fight'larda çok fark yaratabiliyorsunuz. Bakın full spray yarıyor. Muazzam bir şey. Bunu da kesinlikle oynayın, kasın. Bayılacağınıza eminim. 100 metreye de atayım bir tane hatta. Neymiş yine. Çok iyi silah. Geldik bir diğer yarma makinesine, SG553'e. Bu da güzel, bir değişik. Bunu sevdim mi, sevemedim mi çözemedim. Deneyin ama kararını siz verin. Break 20'lik takılı, Extended 15, Stabi 45, 30'luk şarjör ve dürbün taktım. Bu arada dürbün açma hızı çok hızlı, çok güzel oldu bu silahta. Yani bayağı iyi atıyor aslında ve tepmiyor da. Biraz mermileri dağıtıyor bakın mesela. Oradaki hedefte mermileri çok dağıttı yine. Oraya işte 50 metreye falan burst atmanız lazım. Yoksa mermiler gitmiyor maalesef. Tekrardan bir şuralara deneyelim. Gayet güzel bence. Build bakın ip gibi gidiyor aslında. Hiç zorlanmadan tutabiliyorum silahı. SOR 300 yeni geldi oyuna. Yani 8 level kasabildim. Bunun build'ını daha yapmadığım için göstermeyeceğim. Evet, geldik SMG'lere. SMG'lerde bir silah var ki Battle Royale'de ya ben böyle meta olur, şu olur, bu olur demeyi seven bir insan değilim. Battle Royale oynuyorsanız oyunun açık ara en güçlü meta silahı olacak bu. Tepmiyor, 60 mermi. Yani siz bununla muhtemelen bir 3-5 adam öldürebilirsiniz tek şarjörde. Hemen size build'ını göstereyim. Basic takılı 10'luk, 20'lik vertical, 60'lık şarjör ve scope. Yani muazzam bir şey ya, muazzam. Bakın görüyor musun? Bak hiçbir şey yapmıyorum. Silah tepmiyor yani. Hiç tepmiyor. Bakın 100 metreye bile ne kadar rahat atabiliyorum ya. Ben böyle bir silah uzun zamandır görmemiştim. Manyak bir şey. Özellikle Battle Royale oynuyorsanız kesinlikle bunu açın, oynayın.
Şuna bak, hala mermim var. Hala 15 mermim var mesela. Bir saattir atıyorum. Çok güçlü. Dün hatta bunu full Battle Royale'de bununla oynadık. Milo da bununla oynadı. Ya gerçekten çok fark yaratıyor. Gerçekten çok iyi. Sıfır tepme. Hiçbir şey yapmıyorum. Hatta şöyle size bir sprey kontrol yapsam nasıl olur? Şu hepsini sarıda tutmaya çalışacağım mesela 60 mermiyle. Bakın. Bakın atıyorum. Sadece atıyorum, atıyorum, atıyorum. Mouse'u gram aşağı çekmedim bu arada. Sabit tuttum. Çünkü tepmiyor silah. Bozuk. Bu silah da bu şekilde. SCV-10'a geçelim. Bu sefer tersten başlayalım. Ama SMG'lerde şöyle bir şey yaptım. Bakın gördüğünüz gibi zaten çoğu SMG'de scope'um yok. Çünkü kardeşlerimiz, sevdiğimiz EA oyunda bakın. Bu mesela base hali 15 mermiyle geliyor, görüyor musun? Yani 15 mermiyle SMG oynanmaz. Mecbur 25'liyi taktım. O da 45 puan yiyor. Scope'a puan kalmadı abi. Yani biraz fakir olduk ama çok temiz atıyor bu da. Bakın. 50 metreyi biraz maalesef dağıtıyor ama yakında çok hızlı öldürüyor. Tavsiyem bunu 50 metreye kadar oynayın. Bak zaten demin atarken de zorlandım oraya. Yani bunu oynuyorsanız 50 metreye kadar abi. Mesela SL9 bir önceki gösterdiğim silah 100 metreye bile atabiliyor zorlanmadan. Bununla 100 metreye denemiyorum çünkü atmıyor. Bununla max 50 atacaksın. Ve geldik bir başka yarma makinesine, KV9. Muazzam bir şey. Hemen size bir build'ını göstereyim. Buna da bayılacaksınız. Bu da aynı şekilde 17 mermiyle geliyor ama 17 mermiyle oynanmaz. Çünkü bakın Rate of Fire 1080. Oyundaki en hızlı atış gücüne sahip silah. Yani mermi yiyor resmen. Mecbur burada 45 şey, özür dilerim. 27'li taktım, 45 puan yiyor. O yüzden scope yine takamadım. Biraz dolandırıldık. Yapacak bir şey yok. 25'lik vertical takılı, extended ve break takılı bunda da. Hemen bakın. Hazır mısınız? Fena yarıyor. Biraz minimal sağa sola atıyor. Ona da yapacak bir şeyim yok yani. Kendisi silah 1080 rate of fire olduğu için bu kadar tutuluyor. Yani buna da mesela bakın 50 metre bile atarken zorluyor aslında. Ya bunun tam böyle etkili menzili bence 35-40 metre. 50 metreye çok zorlamayın bununla. Ama 30-35 metrede birebir de fight kaybetmenizin imkanı yok. P90 ve şu UMG 40 hiç beğenmedim. O yüzden kasmadım bile. Gram benlik değil. Bunları es geçiyorum o yüzden. MP7'ye geçeceğim. MP7'nin size build'unu göstereyim. Break 20'lik takılı, Basic 10'luk, 45'lik stabi, 30'luk şarjör, scope takmadım ve Green Laser takılı. Dilerseniz bunda 40'lık şarjör de takabilirsiniz. Ben 30'luğu tercih ettim. Bakın görüyor musunuz? Manyak bir şey. Manyak.
Ve bu 50 metreye çok rahat atıyor. Yani diğer silahlar gibi değil, SMG'ler gibi değil. Yani bununla 50 metreye bile inanılmaz şekilde rahat atabiliyorsunuz. 100 metreyi denemeyeceğim de 50 metre muazzam gidiyor. Bunda Rate of Fire'ı 900 olması lazım. Çok güçlü. Yani birebir de bunda da yakında fight kaybetmezsiniz. Manyak bir şey. Bunun dışında MP5'imiz var. Gayet tatlı silah. Buna 40'lık taktım. Çünkü Battle Royale'de bunun da bayağı güçlü olacağını düşünüyorum. 40'lık şarjör takarak. Break on, Basic, 45'lik stabi, 40'lık şarjör ve scope'umuz yok maalesef. Buna scope takabilirsiniz eğer mideniz çok bulanırsa. Ama bence bulanmaz. Zaten çok temiz bir görüş açısına sahip. 50 metreye bile çok rahat atabiliyor. Ve 40'lık şarjör olduğu için de hem Battle Royale'de hem de ne bileyim işte multiplayer'da çok fazla hedef aynı anda vurabilirsiniz. Ya bunda 30'luk tavsiye etmiyorum. Bakın 100 metreye bile eforsuz vurabiliyorum. Gördünüz mü? Ya bir assault rifle işlevi görüyor aslında silah. Tavsiyem 40'lığı net takın. 30'lukla oynamayın bu silahı. Muazzam bir şey. MP5 çok iyi. Ve geldik SGX'e. Bu da gayet güzel silah. Tatlı, değişik. Bunu da oynayabilirsiniz. Break 5'lik takılı, Extended 15, Vertical 25, 36'lık taktım bunda. Green Laser taktım 20'liği. Bunu isterseniz değiştirip hani diyorsanız ki silah tepiyor. Şuradan başka şeyler de takabilirsiniz. Ben açamadım daha onları. Bir de scope taktım. Bu da gayet iyi. Bakın çok hızlı nişan alabiliyorsunuz. Ve görüyor musun? Tepmesi çok yok. Gayet okey. 36'lık şarjörü var. Zorlanmadan bunda da hedefleri yarabilirsiniz. Bakın 50 metreye gayet okey atıyor. Yani 100 metreye atmaz deneyeyim ama yani 100 metreye biraz gördüğünüz gibi zorluyor. Ama bunun hani max hedefi bence 50. 50 ve aşağısı diyeyim. Gayet temiz oldu. Battlefield 4'le başladım oyuna. Hiçbir BF oyunda LMG'leri fulllemedim, oynamadım. O yüzden LMG build'ı benden beklemeyin, çok üzgünüm. Yani video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten belki de kanaldaki en çok emek verdiğim video oldu. Silahları kasacağım, size en iyi build'ları çıkartacağım diye çok emek sarf ettim. İzlediğiniz için teşekkür ederim, eksik olmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.